Herkese merhaba. CarPerest kanalına hoş geldiniz. Ben Fatih Mehmet Çubuk. Bugünkü konuğumuz M G yedi. Araç desteği için Malatya M G Şampiyon Otomotiv'e teşekkür ediyoruz. M G aslında Türkiye piyasasına geçen yıllarda hızlı bir giriş yapmıştı. Bu hızına da devam ediyor. Sedan bir fastback'le piyasaya yeniden giriş yaptı. Tabii iyi de tepkiler aldı. Yaklaşık bir aydır lansman yapıldı ve Türkiye'de de çok ciddi satış sayılarını da yakaladığını söyleyebiliriz. Çünkü Türk halkının sevdiği bir araç tipi olması özelliğiyle de ve genel o hatlarıyla tam böyle e, Türk halkının sevdiği bir araç modeli. Hemen şöyle tasarımıyla başlayalım, tabii detaylarını da konuşacağız. Şöyle ön tarafa geldiğiniz zaman o uzun ve güçlü bir kaputu görüyorsunuz. Güzel e, kabartmalar üzerinde, kaput üzerindeki o kabartmalar güçlü göstermiş arabacı, aracı. Hemen şu alt tarafta M G logosu yerleştirilmiş durumda. Yere çok böyle yakınmış hissi veriyor. Gerçekten hani böyle bir spor bir araç hissini verdiğini söyleyebilirim şu hatlarıyla. Hemen altta yine piyano bilek malzemeler kullanılmış. Görünüşte birkaç hava girişi var ama bir kısmı yanlardakiler kapalı. Aynı şekilde o tarafta sisler yerleştirilmiş durumda. Matrix L E D adaptif farlar var araçta. Tabii gece aydınlığında, özellikle gece baktığınızda güzel bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Ön tasarımına baktığınızda gerçek bir sportif araç hissini net bir şekilde veriyor size bu araç. Hemen şöyle yan tarafa geldiğimizde bizi iki yüz kırk beş kırk on dokuz jantlar karşılıyor. Üzerinde Michelin lastiklerle geliyor. Güzel bir tercih. Alüminyum karışımı jantlar, altı kollu jantlar gerçekten araca sportif bir hava kattığını söyleyebilirim. Biraz yanak kalınmış hissi yaratıyor böyle kırk beş, hani kırk değil de kırk beşmiş gibi ama o zaten birazcık da lastiğin eninden kaynaklı. Şöyle baktığınızda da kırmızı kaliperler ön ve arkada gerçekten güzel göründüğünü söyleyebilirim. Araç zaten renk olarak farklı bir yeşil tercih edilmiş. Çok böyle Türkiye'de alışık olduğumuz renklerden değil bir renk olarak. Ve siyahla yeşilin, o piyano bilek ve siyah yeşilin güzel detayları olduğunu söyleyebilirim. Araçta anahtarsız giriş var. Şöyle baktığınızda zaten o hızlıca size tepki veriyor. Ayna olarak da güzel sportif bir ayna tercih edilmiş. Şöyle keskin hatta o önden gelen keskin hat yine aynanın köşesinden devam ediyor. Hemen buraya da sinyaller, L E D sinyaller yerleştirilmiş. üç yüz altmış derece kameranın da yine kamerası orada olduğunu söyleyebilirim. Arkaya doğru geldiğinizde sportif bir çizgi ön kapıdan itibaren arkaya doğru geliyor ve o güçlü yapıyı hissediyorsunuz. Sanki böyle bir Ferrari havası var bu bölgenin. Zaten M G için çok fazla Şöyle diyelim, çok fazla demiyorum ama M G'nin eleştirildiği ya da esinlendiği araçlar kategorisi var. Aslında dünyada bütün araçlar şu an için öyle. Mutlaka birbirinden e, benzer noktalar ya da ayrıştığı noktalar görebiliyoruz. Üst tarafa baktığımızda panoramik bir cam tavanı olduğunu söyleyebilirim. Komple bir cam tavan var. E, içeride gerçekten e, ferahlık adına, e, görsel adına güzel bir görsel olduğunu da söyleyebilirim. Şöyle arka tarafa doğru geldiğimizde yine yan tarafla beraber arkaya doğru bütün halde uzanan bir stop lambasını görüyorsunuz. Komple L E D'den stop lambası var. Hemen burada bizi bu arabanın herhalde en vurgulayıcı yanlarından birisi spoilerları karşılıyor. Ee, aracın dengesini ve aerodinamiği üzerine etkili olduğunu, yere basmasını sağladığı söyleniyor. Ortalama yüz kilometrelerde devreye giriyor, yetmiş kilometrelerde tekrar kendini kapatıyor. İsterseniz de sürekli açık halde de tutabiliyorsunuz. Aracın aerodinamik olarak da sürüş esnasında otuz beş otuz altı kilogram yere baskı yapmasını sağladığı verisi var araçta. Bu arada hemen şöyle arka tarafa baktığımızda güçlü ve sportif bir araba izlenimi var. Hemen şurada güzel bir yerleştirilmiş bir açma kapama yeri var. Şöyle baktığınızda komple arka camla beraber açılan bir bagaj kapağı var. Bu da tabii malzemenizi yükleme adına kolaylık sağlıyor. üç yüz yetmiş litrelik bir bagaj hacmi var. Hemen şöyle alt tarafına baktığımızda da yedek stepnesi var. Ses sisteminin dengeleyicisi o lastiğin ortasında, yine tamir kitleri var. Burada çok fazla bir malzemelik ya da alan yok. Ya bu araç için birazcık daha bagaj hacmi büyük olabilir miydi? Evet, olabilirdi ama sadece şu kolaylığı var. Hızlıca arka camla beraber açıldığı için aslında buna biz Skoda'larda alışığız. Bu arkanın komple bütün olarak açılmasına. Malzemeyi, çantanızı rahatça yerleştirmeyi sağlıyor diyebiliriz. Arka taraf için söyleyeceklerim şöyle bakayım. Küçük cepler var. Aynı şekilde sağlı sollu. Sade, şık, böyle komple halı flex malzemeyle, o şeyle, kumaş malzemeyle kaplanmış bir bagaj iç hacmi olduğunu da söyleyebilirim bagaj içine. Hemen şöyle kapatalım. Birazcık yavaş kapanıyor ama tabii camla beraber de hareket ettiği için bunu normal karşılamak lazım. Hemen şöyle baktığınızda yine arka tarafta tasarımda dört tane egzoz çıkışı görüyorsunuz. Dördü de gerçek çalışır durumda. Sadece arka egzozlarıyla çıkış kısımlarının arasında birazcık bir boşluk var. Bu boşluk olmasa, yekpare olarak egzozlar buradan çıkışları olsa daha iyi bir ses vereceğine eminim. Ama orada bir ara boşluk böyle bir handikap gibi bir boşluk yaratmış diyelim oraya. Arka tasarımı için, aracın tasarımı için söyleyeceklerim bu kadar. Yavaş yavaş arka iç yaşam alanına geçelim.
Aracın şöyle arka yaşam alanını değerlendirecek olursak hemen kapılardan başlayalım. Zaten çerçevesiz bir kapı tercihi var. Şöyle baktığınızda çok alışık olmadığımız arkada yumuşak bir malzeme var. Yine camların önünde. Güzel krom detaylar kullanılmış. Açma tuşları, açma kolları gerçekten farklı olmuş. Çok alışık olduğumuz, hani hep böyle yana çekmeye alışık olduğumuz için böyle yukarıdan aşağıdan yukarıdan çekilen bir yapı var. Yine piyano bilek malzeme güzel detaylı bir şekilde kullanılmış. Bose ses sistemi var. Bose bunlarda. Yeterli bir ses sistemi olduğunda net söyleyebilirim. Hemen şurada küçük bir cep alanı var. Küçük bir bardaklığı var. Ee, yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle kapıyı kapatayım. Deri bir malzeme tercih edilmiş aracın. Ee, konforu gerçekten yüksek olduğunu söyleyebilirim ama baş konusunda hani cam tavan olmasa, şu kaplama olsa kafamın sürteceğine eminim. Bu arada ben yüz on kiloluk bir seksen altı boyunda biriyim. Ama arka yaşam alanı olarak diz mesafesi gerçekten şu an koltuk rahat özelliğine rağmen şöyle baktığınızda bir dört parmaklık boşluğu net görebiliyorsunuz. Spor bir koltuk tercih edilmiş. Önlerde de aynı şekilde. Hemen arkasında küçük cepler var. Şu orta panele geldiğimizde de hava menfezinin çıkışlarını görüyoruz. Yine krom ve piyano bilek malzeme güzel işlenmiş. Hemen altında iki tane Type-C çıkışımız var. Alt kısımda da küçük bir cep alanımız var. Orta kısma baktığımızda küçük bir şaft tüneli var. Yani yaklaşık bir dört beş santimlik bir şaft tüneli, rahatsız etmeyeceğini söyleyebilirim. Hemen şöyle orta koltuğa geldiğimizde iki bardağın sığabileceği küçük bir, yok aslında ideal, iki bardaklık bir kolçak olduğunu söyleyebilirim. Güçlü, yani şöyle kolunuza yaslandığınızda sizi hani böyle sağlam hissini veren bir kolçak olduğunu söyleyebilirim. Şöyle tavana baktığımızda da tekrar dediğim gibi yaklaşık bir cam tavana iki santimlik arkada bir boşluk olduğunu görebiliyorum. Yani iki parmaklık bir boşluk olduğunu söyleyebilirim. Yine arka aydınlatmaları şeylerin, tutamakların hemen arka tarafına yerleştirilmiş durumda. Bu arada bu spor koltukların arkasındaki piyano bilek detaylarda gerçekten güzel olduğunu, şık durduğunu söyleyebilirim. Arka taraf için söyleyeceklerim bu kadar. Yavaş yavaş ön yaşam alanına geçelim. Aracın ön yaşam alanına gelirken önce hemen şöyle kapılara değinmek istiyorum. E dediğimiz gibi çerçevesiz bir kapı tercihi var. Ama güzel çift cam var. Burada güzel bir detay. Komple yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Aynı şekilde hemen buraya açma kapama genel kilidi. Bütün kontroller burada. Güzel yumuşak bir deri malzeme var. Yine o iç yüzeyde de o malzeme kullanılmış. Bardaklıkların iç kısmında sert plastik malzeme tercih edilmiş. Bose ses sistemi yine burada görüyoruz. Hemen şöyle geldiğimizde Elektrikli bir koltuğumuz var. İki hafızalı koltuk. E, kişiye göre de hafızasını alabiliyor. Hemen başlamadan şöyle anahtarını da göstermiş olayım. M G'nin böyle e, şık olmuş. Yani bu araca yakıştığını düşünüyorum ben. Sadece şunu aramıştım. Açma burada, kapama kısmı, yani açma kapama kısmı logonun içine yerleştirilmiş durumda. Hani aramamanız adına bunu da göstermiş olayım. Hemen şöyle, tabii sıcak hava, ben bir start vereyim. Aracın şöyle ön tasarımına baktığınızda otuz üç inçlik bir multimedya ekranıyla ön panel sizi karşılıyor. Yani sürüş ekranı ve e, yan taraftaki multimedya ekranı yaklaşık otuz üç inç, otuz üç inç e, ve bütün kontrolleri burada yapabiliyorsunuz. Hemen alt tarafına şöyle yine dokunmatik ama kısa yollar atanmış durumda. Yani ille basmalı bir tuş değil ama e, bütün şeylerin, fonksiyonların şöyle aşağı yukarı bir kısa yol tuşunun olduğunu buradan söyleyebiliriz. Güzel bir tasarım olmuş. Hemen şurada head-up display'i görüyorsunuz ön tarafta. Aracın ön tarafta. Yumuşak, güzel deri bir malzeme kullanılmış. Yani böyle hissiyatı gerçekten e, iyi hissettiriyor size. Güzel krom detaylar var. Yani siyah ve o gri malzeme çok iyi işlenmiş. Hemen multimedyanın alt tarafına da iklimlendirmenin çıkışları verilmiş durumda. Tasarım olarak bir bütünlük olduğunu net söyleyebilirim. Hemen şöyle orta konsolla devam edelim. Start stop'un yerleştirildiği ve bu vites sisteminin yerleştirildiği hakikaten sportif bir araç hissi net veriyor. Güzel böyle krom malzeme tercih edilmiş. Start kısmında böyle bir Lamborghini havası var. Tabii şuradaki renk farklı olabilirdi. Sürekli yeşil yanıyor. Burada aracın durumuna göre, durduğu, çalıştığı ya da hareketine göre renk olabilirdi. Hemen burada iki tane bardaklık tercih edilmiş. Vites seçicimiz burada, el frenimiz auto hold kısmında buraya yerleştirilmiş durumda. Şöyle baktığımızda küçük bir cep olduğunu, hemen burada da iki Type-C çıkışı var. Onun dışında hiçbir yere yerleştirilmemiş. Buradan da kablolu şekilde dışarıya çıkartabilirsiniz. Hızlı şarj var mı? Hemen bakayım bir. Var. Hemen burada da hızlı şarjı görebiliyorsunuz. Telefonunuzu hızlı şarjda da burada şarj edebilirsiniz. Orta konsolun altında hemen bir boşluk daha var. Şurada. Şöyle küçük yan cepler. Yani boşluk derken küçük yan cepler var sadece. Hani alta ulaşamıyorsunuz ama burada küçük böyle yan ceplerin olduğunu söyleyebilirim.
Şu anahtarımı yerleştireyim. Direksiyon tasarımı olarak da şık bir tasarım olmuş. Köşeli, sportif, hem kavrayışı, tutuşu güzel. İstediğiniz gibi de kendinize göre ileri geri ayarlayabileceğiniz bir direksiyon tercihi. Hani nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Şöylece bir ayarlayayım ben. Hemen arka tarafında pedal shiftleri göreceksiniz direksiyonun. İsterseniz spor olarak da yani manuel olarak da kullanımınızı sağlayan bir pedal, pedal shiftler var. İstediğiniz gibi manuel olarak da kullanabilirsiniz. Hemen burada bir süper sport özelliği var. Güzel özelliklerden biri. Bu arada ekranın hepsi dokunmatik. Araçla ilgili fonksiyonlarınızın hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela burada head-up display'i buradan ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde egzozunuzu açıp kapayabilirsiniz. Modları da burada. Normal, sport, eco gibi üç modu. Artı bir de süper spor modu var. Süper spor modunu aldığınızda zaten bu ön panel tamamen böyle bir yarış aracı versiyonunu alıyor. Ben şu direksiyonu birazcık daha şöyle ekranı görebilecek şekilde ayarlayayım. Burada araçla ilgili bütün verileri görebiliyorsunuz Süper Sport aldığınızda. Ee, soğutma sıcaklığı, barı, giriş sıcaklığı, yağ basıncı, hemen burada gücü, torku. Yani aklınıza gelebilecek spor bir arabada hangi verilere ihtiyacınız varsa bunların hepsini burada görebiliyorsunuz. Bu arada egzoz sesini açtığınızda gerçekten bir, bir spor araba kullanıyormuşsunuz hissini net bir şekilde size veriyor. Tabi birazdan zaten bir test sürüşüne çıkacağız. Orada daha net, daha net şekilde test etmiş oluruz. Araçla ilgili bütün kontrollerinizi yine direksiyon üzerinden de yapabiliyorsunuz. Yani şöyle baktığınızda bütün fonksiyonlarla ilgili bütün kontrolleri buradan sağlayabiliyorsunuz. Genel olarak bir değerlendirdik aracımızı. Şöyle bir de yolda test edelim. Sürüş performansına bakalım, konforuna bakalım. Genel değerlendirmesi de yolda yapmış olalım. Hadi geçelim sürüşe. Aracın genel olarak konforundan bahsedeyim. Yol hakimiyeti güzel. Tabii lastikler de iyi olduğu için otomatikmen yol tutuşunun güzel olduğunu söyleyebilirim. Tabii dört bağımsız süspansiyon var. Arkalarda destekli süspansiyon bağımsız ama önler tamamen bağımsız süspansiyon diye geçiyor. Yol konforunun iyi olduğunu söyleyebilirim ama bir yuvarlanma sesi alıyor. Hani uğultu şeklinde. Ortalama şu an ben tabii böyle bir de uyarı var.
Hız sınırı şudur: elli kilometre bölü saat.
Bir türlü uyarıyı kapatamadık. Hani rahatsız edici bir tonla bütün her yerde kapatmış olmama rağmen ısrarla elli kilometre uyarısı yapıyor ki kapattım. Dediğim gibi bir yuvarlanma sesi olduğunu söyleyebilirim. yüz yetmiş beygir, iki yüz yetmiş beş tork var bu araçta. Tabii bu bir beş bir motorda, içten yanmalı bir motorda iyi bir performans olduğunu dile getirebilirim. Sizi Yola çıktığınız zaman, gaza bastığınız zaman doyuracak bir tatmini olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim bu araçla ilgili. Araç hakimiyetinin güzel olduğunu düşünüyorum. Aynalarla, camıyla komple her yeri çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen yukarı baktığınızda o cam tavanda bir karartma sistemi var. İçeriye ısı, hani çok yoğun bir ısı geçmiyor. Tabii çok sıcak bir yerde yaşıyorsanız illaki o sıcaklığı hissedeceksiniz. Onun dışında sizi rahatsız etmediğini söyleyebilirim. Şöyle baktığımızda hani oturuş pozisyonu olarak da aracın içinde güzel bir sedanda oturduğunuzu hissediyorsunuz. Yani böyle ayaklarınızı çok rahat bir şekilde ileriye doğru uzanıyormuş gibi ve bir yarış aracı kullanıyormuş hissi yarattığını söyleyebilirim. Tabii <laughs> elli kilometre hızın üstüne çıktığımda uyarı yaptığı için çok fazla hızlanamıyorum şu an. Ama şu an için bakıyorum ortalama altı nokta sekiz gibi bir verisi var. Fabrika verilerinde de zaten şehir içi tüketimi yaklaşık bu bantta olduğunu söylüyor. Sert bir araba bu arada kullanım açısından, hani böyle çok yumuşak bir araç olduğunu söyleyemem. Tabii sportif de bir araç olduğu için belki böyle. İyi bir ses.
Hız sınırı şudur, elli kilometre bölü saat.
Bu uyarı kapatmış olmamıza rağmen tekrarlıyor. O yüzden çok hızlanmadan da söylüyorum bunları. Sert bir araç yapısı olduğunu dile getirebilirim. Tabii spoilerıyla, egzozuyla birçok insanı da hedef kitle olarak seçtiğini net söyleyebiliriz. Çünkü fabrika çıkışı zaten egzozlu. İstediğiniz zaman egzozu açıp kapayabileceğiniz bir sistem var. Aynı şekilde spoilerlarıyla ve spor bir araba kullanıyormuş hissi de sizde oluşturuyor. O, bu hepsiyle değerlendirdiğiniz zaman bu arabanın ayrı bir kitlesinin oluşacağı çok net belli. Aracın gaz tepkilerinin iyi olduğunu düşünüyorum ama tabii modlara göre bu gaz tepkileri de değişiyor. Örnek veriyorum, süper spor moduna aldığınız zaman gerçekten gaz tepkisi bariz fark ettiğini söyleyebilirim. İyi de bir fren aralığı var. Tabii dört disk olması bunda etkili olduğunu düşünüyorum. Tepkileri güzel. Böyle pedala bastığınızda zaten hani pedalın yapısı size o şeyi hissettiriyor. Spor bir araba kullanıyorsun sen hissini net bir şekilde veriyor.
Hız sınırı şudur, elli kilometre bölü saat.
Şöyle baktığınızda ara gazlanması size iyi bir tepki verdiğini söyleyebilirim. Hemen şöyle uygun bir yerde bir sıfır yüz testi de yapmak isterim. Hemen şöyle bir sıfır yüz testi yapmak istiyorum. Aracı süper spor moduna aldım. Klimayı da kapattım. üç, iki, bir.
Hız sınırı şudur, elli kilometre bölü saat.
yüz. İlk çıkarken biraz, tabii birazcık da rampa bir yerdeydi. O yüzden hani oradaki kayıp bence normal. Ama onun dışında iyi bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Tepkileri güzel ama yani o size gerçekten böyle spor bir araba kullanıyormuş hissini net bir şekilde veriyor. Bugün sizlerle M G yediyi inceledik. Artılarıyla eksileriyle güzel bir araç ortaya çıktığını söyleyebilirim. Bu incelediğimiz paket Excellence, Excellence paketiydi. Yani bir giriş paketi ve üst paketi. Bunun da üç ayrı versiyonu var ama genel olarak şu an Türkiye'de satılan ağırlıklı model olarak da bu var. Ortalama fiyat bandı da çıkış olarak iki milyon altı yüz yetmiş binlerde bir o lansman fiyatıyla hala satışta. Güzel, beğendiğimiz bir araç olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tekrar Şampiyon Otomotiv M G Malatya'ya teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. İyi bir izlenme sayımız var ama abone konusunda birazcık desteğe ihtiyacımız var. Kanala abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.